Merhaba, memnun oldum. Bugün size tarçın ve zencefil çayı öğretmek istiyorum. Şimdi çubuk tarçın 45 gram suya yıkayarak 1,5 litre su ile kaynatacağım. Zencefil, taze zencefilin kabuğunu temizleyerek 60 gram ince ince keseceğiz. Bu da 1,5 litre su ile kaynatacağız. Çubuk tarçın suya yıkayarak koyacağız. 1,5 litre su. Zencefil ince ince keseceğiz. Bu da 1,5 litre suya kaynatırız. Tarçın 45 dakika kaynatacak. Zencefil ise 40 dakika kaynatacak. Zencefille tarçın önce yüksek ateşine kaynatır. Bu kaynamaya başlayanda kısık ateşine demleyerek kaynadır kaynadır kaynatacağız. Şimdi zencefil de kaynamaya başladı. Bu zencefil de kısık ateşinden yavaş yavaş 30 dakika kaynatacağım. Kısık ateşine 10 dakika yavaş yavaş kaynatırız. O zaman siz evde esmer şeker olursa esmer şekeri, olmazsa beyaz şeker 200 gram koyacaksınız, kaynatacaksınız. Bunu sonra siz içeceksiniz. Şeker istemezse şeker koymayın. İçecek zamanında bal katılıp içebilirsiniz.
Şimdi zencefille tarçın ben bunu koyuyorum. Sonra bu iki suyusunu birleştireceğim. Bu suyu süzgeçle siz süzeceksiniz. Sonra 10 dakika kaynadı. Bu zaman kaynatırken siz ya esmer şekeri ya beyaz şekeri koyacaksınız. Ben 200 gram yok, ben 100 gram şekeri koyuyorum. Sonra içerken biraz bal daha karıştırıp içebiliriz. Şimdi bu zencefil ve tarçın suyusunu karıştırıp şimdi kaynamaya başlayanda ben şuraya esmer şeker 150 gram koyuyorum. Çok tatlı sevenlerinin çok koyacaksınız. Tatlı sevmeyenlerin azı koyacaksınız. Kendi damak tadına göre şekerini ilave edebileceksiniz. Şöyle 10 dakika yavaş yavaş kaynasın. Evde esmer şeker olmazsa beyaz şekeri de olur. Şekeri istemezse bal ile içebilirsiniz. Şimdi 10 dakika oldu. Suyusunun kaynadı, hazır oldu. Şunu çay bardağa koyup sıcak sıcak da içebilirsiniz. Ama Kore'de şunu böyle yapıp evde kuru hurma olan kokam diyorlar. O kokam olursa kokamın koyup böyle içinde bunun ismi sujeonggwa diyorlar. Sujeonggwa. Sujeonggwa bu yaptıktan sonra ya şişeye koyuyoruz. Buzdolaba koyabiliriz. Böyle soğuk soğuk halinde böyle buzdolaba koyup bu soğuğun içebiliriz. Şöyle sujeonggwa yaparak üstünde süslemek isteyenlerinin çam fıstığı olursa çam fıstığı da koyabiliriz.
Bunun çam fıstığı koyma, bunun gomyeong diyorlar. Gomyeong ne anlamıdır? Bunun hiç kim dokunmayan temiz, taze yemek bu demektir. Bunun gomyeong koyuyoruz.
Şimdi bu hazır oldu. Bu çam fıstığı koyup şöyle içinde kuru hurması koyup sujeonggwa gibi de içebilirsiniz. Şöyle çay gibi de içebilirsiniz. Bu içinde hiç koymayarak ancak tarçın, zencefil, çay hem çam fıstığının sunum olarak koyanda bunun gomyeong diyorlar. Şöyle içebilirsiniz. Şimdi hazır oldu. Tarçın zencefil çaydır. Afiyet olsun.